Bizim hayatımız hiç mi doğru gitmeyecek? Bir yandan gülerken bir yandan ağlayacak mıyız hep böyle? Çok yoruldum artık. İyi ki sen varsın.
Gel.
Orası pis.
Olsun, boş ver. İyi ki karşıma çıkmışsın. İyi ki seni bulmuşum.
Senden başka kimseye güvenmiyorum galiba.
Engin, bu arabanın sahibi nerede?
İçeri girdi abi.
Murat hocam burada mısın?
Kadir sen misin?
Benim. Ne yapıyorsun hocam sen burada?
Geldim işte. Bir haber var mı? Aradı mı sizi Hasret?
Yok, aramadı.
Kadir, onu bulmam lazım. Ne yapıp edip bulmam lazım.
Vallahi hocam hepimizin onu bulması lazım. Ablam gidince fena dağıldık.
Biliyorum, herkes zor günler yaşıyor. Ama yakında bitecek bunlar. Hasretle konuşup her şeyi düzeltmek istiyorum.
Vallahi kusura bakma ama hocam, benim gördüğüm sen biraz geç kaldın bu konuda.
Onu bulursam eğer geç değil. Hasret beni dinler, anlar. Neden sustuğumu, neden konuşamadığımı söylerim ona. Her şeyi en baştan anlatırım. O da anlatır. Ben de onu dinlerim. Sonra beraber yeni bir sayfa açarız. Yeni bir besteye başlar gibi başlarız her şeye. Ama her şeyden önce onu bulmam lazım. Gidiyorum ben.
Hocam!
Ablamı seviyorsun sen değil mi? Onu mutlu edeceğine, hiç üzmeyeceğine söz verir misin?
Kadir, sen Hasret'in nerede olduğunu biliyor musun?
Söz ver hocam. Ablam hiç üzülmeyecek.
Söz veriyorum. Her şey üzerine söz veriyorum. Hasret'i hiç üzmeyeceğim.